Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Netle V S atacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Murder Night oynuyoruz ama kimle?
Ben de.
Alya'yla. Aynen.
Arkadaşlar Zeynep de ben de video çekiyoruz şu anda.
Evet, şu anda bu arada yeni size bıçağımı göstermek istiyorum. Batwing aldım.
Bu hava atmış gibi oldu biraz.
Ne alaka?
Neyse tur başlayınca hemen başlatalım arkadaşlar biz.
Evet arkadaşlar, şu anda arkadaşlar bu arada Alya benden daha güzel oynadığı için burada katilliği hiç beceremeyeceğim.
Arkadaşlar şeref oldum. Belki becerirsin. Hemen başlayalım.
Aa, yeni
Ay. on Robux'umuz gitti.
şimdi
Aa!
aynı anda mı?
Aynen da. Aynen.
Ha.
İkimiz de öldük arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, yanlışlıkla yani yanlışlıkla değil. O da beni öldürdü. Ben de onu öldürdüm. Bye bye.
Arkadaşlar ben şimdi durduracağım. Başlay tur başlayınca başlatacağım ben de videoyu. Arkadaşlar katil oldum ve bu haritada katillik bence çok kötü.
Evet arkadaşlar, şerif oldum. Hadi karşıya geç.
Tamam dur geçeyim ben bir tarafa hemen.
Bir saniye durun.
Kızı ver bana Osman bana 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 bana.
Tamam yardır başla.
Ay! Az kala çıkıyorum Roblox'tan. Tamam. Arkadaki sesler için özür dilerim.
Ay. Evet arkadaşlar, öldürdüm.
Hemen ezersin sen şimdi. Arkadaşlar gene öbür tur başlasın da. Ben Zeynep'ten size ne aldığımı göstereyim. Bal kabağı pastası.
Geri verecek ama abla.
Hayır.
Evet bu arada.
Ice Wing verdim ona. Bunun için Ice Wing'i verdim. Hala bununla Ice Wing'i vereyim diyor.
Aslında ben istemiyorum.
Ama ilk özel bıçak özel bıçaklarından üçüncü sırada bu. Ama ilk lazer. Abi. Sana lazerle Batwing yapalım mı deseler ne derdin?
Ne?
Sana Batwing'le lazer yapalım deselerdi ne derdin? Sen Batwing'i vereceksin ona lazer.
Hayır.
<clears throat> Neden? <clears throat> Arkadaşlar bu arada biraz öksürüyorum. Özür dilerim.
Evet arkadaşlar, şu anda şerif.
Benmiş şeriftim aha. Ben katilim. Benim bunaklık şeyi.
Hadi gördüğün an başlama diyorum. Oha!
Ara bana kızı ver bana asma. Şimdi pus orada, ben oraya çıkıyorum. Ben orada. Eh. Bana bana kızı ver bana. Ben çok kötü oynuyorum lan şu an. Cidden noob'um. I am noob. Ama daha demin bu haritada nasıl vurdum arkadaşlar görseydiniz. Maşallah. Uy. Gel bakalım.
Arkadaşlar öldüremiyorum. Nerede? Ya Ali hayır gel.
<laughs>
Arkadaşlar ben öldürüp geliyorum.
Hayır. Arkadaşlar yarım saattir öldüremiyorum artık. Sivile girmeye başlayacağım birazdan. Aa uçtum. Zeynep daha demin uçtum biliyor muydun?
Hayır.
Biraz dur. Ben öldürüp bir dakika geliyorum.
Hayır. Ya.
Evet arkadaşlar ben kazandım.
Ya ama Ali hile yapıyorsun. Sen beni takip ediyorsun. Ben oraya sıkışıyorum sana bakmakta.
Arkadaşlar ben kazandım. Aa, bıçak değiştireceğim. Bir dakika bıçak değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar benim ne olduğumu görmeli. Ne olayım inşallah. Şey. Bir de şimdi
Ya ama Ali gider misin ya?
ama bir de ben şerif olduğumda olmadı. Tamam. Evet arkadaşlar öldürmek üzereyim. O beni öldürecekler bence. Oy! Tam ölüyordun ha bu arada. Kafanı tam dengelemiştim.
Ya.
Hayır tam kafanı dengelemiştim. Atıyordum uçağı sana öldürdü.
Evet arkadaşlar bu turu da ben kazandığıma göre şimdi videoyu kapatıyorum. Bay bay.
Evet arkadaşlar ben videoyu on dakika yapacağım. Sıkılmasın canınız diye ama ben biraz fazla boş yapıyorum.
Bence trade yapabiliriz.
O değil de arkadaşlar ben şu bıçağı yarım saat yarım gündür arıyorum. Yarım gün dedim yani bir aydan fazladır arıyorum, bulamadım bir türlü. Emot Zeynep yemek alıyorum ben. Ee, yemeklerin neredeyse hepsini almışım. Çikolatalı süt aldım. Şu an çikolatalı süt aldım.
Bence pizza. Niye mal
Dondurma var, bize pizza kaldı geriye yemeklerde. Bir dakika. Bir dakika demiştim ama.
Tamam, bu sayılmaz.
Arkadaşlar bende nasıl şans varsa yarım saatte katil oluyorum. Bir tane şerif olduğumu gördünüz mü? Hayır, görmediniz. Ben de görmedim. Gel bakalım.
Aferin.
Ekran gitti. <laughs> E şöyle yapıyorum arkadaşlar ekran.
Nasıl?
Neyse. Diğer tur bay bay.